Burada herkes için özel bir şey var. Time Güzel Sanatlar.
Merhabalar, Time Güzel Sanatlar'ın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz origami. Origami bildiğiniz üzere kağıt katlama sanatı. Yani kağıdı katlayarak çeşitli figürler, şekiller elde ediyoruz. Bunlardan böyle etkinlikler de yapabiliyoruz. Keyifli ve eğlenceli oluyor. Hem de el becerimizin gelişmesinde yardımcı oluyor. Şimdi bu hafta 3 tane origamiden etkinlik yaptık. Fakat ben üçünü de bu videoda anlatmayacağım. Önümüzdeki bu hafta içindeki diğer günlerde her gün bir origami etkinliğini videomuzda paylaşacağız ve toplamda 3 etkinliğimizi paylaşmış olacağız bu hafta içinde. Hem sizleri sıkmamak hem böyle tek tek etkinlikleri izleyerek keyifli vakit geçireceğinizi düşünüyorum. Bir tane uçak yaptık ama bu uçak bildiğiniz uçaklardan değil, bir özelliği var. Videomuzu yarın izleyebilirsiniz. İzleyince zaten göreceksiniz nasıl bir uçak olduğunu. Bir duyguların farklı duygular yaptık, böyle katlayarak farklı duygular elde edebilme. Bunun da videosunu bu hafta içinde izleyeceksiniz. Bir de farklı mı farklı bir tuzluk. Bu tuzluğun <gasps> açma içini, açma, sürprizi kaçacak. Farklı bir özelliği var, kusura bakmayın, yani içini gösteriyor. Sürpriz olacaktı ama anlaşmıştık bu konuda seninle, lütfen. Sanırım bana biraz <laughs> bozuldu. Bana bakar mısın? Hayır, kızmamalısın. <laughs> Arada yapıyor böyle şeyler. Ama seninle anlaşmıştık. Söylersen sürprizi bozulur. Tamam, anlaştık. İçinde bir sürpriz saklı. Bunu öğrenmeniz için videomuzu izlemeniz gerekiyor. Bu hafta içinde bu sürprizli tuzluk videosunu sizlerle paylaşacağız. Bunları yaparken A4 kağıdına ihtiyacınız var. Malzemeleri söyleyeyim. Renkli boya kalemleri ve benim daha önceden koli bandı olarak kullandığım ama bant bitince atmadığım böyle yuvarlak bantın iç kısmı var. Elinizde pergel varsa da herhangi böyle yuvarlak yapabileceğiniz bardak bile kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ben de bu olduğu için atmamıştım. Bunu kullandım. Bu haftaki etkinliklerimizi her gün paylaşarak göreceksiniz. Bugünkü kitap önerim, ilk kitap önerim Kağıttan Şehir kitabı. Kağıttan Şehir kitabı Nazlı Tahvili'nin kitabı. Bu bir sessiz kitap. İçinde hiç yazı yok. Arkasındaki kısa bilgiyi hemen sizinle paylaşacağım. Kağıttan Şehir bizlere kendi hayal dünyasında yaşayan bir kızın macerasını anlatıyor. Binaları, gemileri ve arkadaşlarını bile kağıttan var eden bu kız bir gün odasında cap canlı bir kuş görür ve bir anda bütün dünyası değişiverir. İçi tamamen kağıtlarla resmedilmiş bir kitap. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü her okuduğunuzda farklı bakış açıları elde edeceksiniz. Farklı bir eser ortaya çıkaracaksınız her şeyden önce. Bu Red House Kids yayınlarından çıkan kitap size bu haftanın ilk kitap tavsiyesi olsun.
İkinci kitabım da İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Kağıt Bebekler kitabı. Kağıt Bebekler kitabını ben çok seviyorum. Çocukken siz de yaptınız mı böyle kağıt bebekler bilmiyorum. Ben böyle çok yapardım. Kağıdı katlayıp işte üzerine insan figürü çizip ve onu keserdim. Sonra renkli renkli boyardım. Çok hoşuma giderdi. Siz de umarım bu kitabı beğenirsiniz. Küçük bir kız çocuğunun annesi var. Annesiyle beraber kağıttan bebekler yapıyorlar. Onu isimlendiriyorlar. Her kağıt bebeğe farklı isim veriyor. Onunla oynuyor, eğleniyor, gülüyor. Ama daha sonra şöyle bir şey oluyor. O kız çocuğu büyüyor ve kendisi de anne oluyor. Daha sonra anne olunca kendi kızına o da kağıttan bebekler yapmayı öğretiyor. Kendi kızı tabii kağıttan bebeklere bambaşka isimler veriyor. Umarım siz de bu kitabı okurken eğlenirsiniz ve kağıttan bebeklerinizi yaparsınız. Her kağıttan bebeğe farklı isimler koyabilirsiniz. Bu da bu haftanın ikinci kitap önerisi olsun. Şimdi bir de film önerim var. Film önerimi de not ettim unutmamak adına. Bu haftanın film önerisi, yani şöyle aslında birebir origamiyi anlatan bir film var mı bilmiyorum. Benim izlediklerim arasında tabii ki de origaminin içinde kullanıldığı, hani görsel olarak geçtiği filmler var. Fakat hani origami sanatından birebir anlatılan filmler var mı yok mu? Bununla ilgili bir bilgim yok. Ama düşündüm, izlediğim filmleri düşündüm. Origaminin içinde geçtiği hangi film var diye. Ve aklıma 2001 yapımı I Am Sam filmi geldi. Sean Penn'in başrolünde oynadığı muhteşem bir film. Yani zaten benim hayran olduğum bir oyuncu. Siz de eğer izlemediyseniz I Am Sam filmini mutlaka izleyin. Sam bir baba ve bir kızı var. Fakat bu arada Beatles hastası bir baba. Şöyle bir durumu var. Akıl yaşı 7 yaşındaki bir çocuğun yaşıyla eşdeğer. O yüzden kendi kızı yavaş yavaş büyümeye başlıyor ve kendi kızı artık iyice büyüyünce 7 yaşına, ortalama 7 yaşlarına gelince kendi kızını Sam'in yanından almak istiyorlar. Çünkü onun Sam'in yeterince iyi yetiştireceğine inanmıyorlar. Onun hikayesini, Sam'in hikayesini, Sam'in kızıyla olan iletişimini, hikayesini izleyebilirsiniz. Çok güzel bir film. Bu da size bu haftaki film önerim olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hafta içinde yayınlanacak videoları mutlaka bekleyin. Sizlere, hepinize iyi günler, iyi eğlenceler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Burada herkes için özel bir şey var. Time Güzel Sanatlar.